Merhaba. Bugün sizinle son derece ilginç bir öykü paylaşmak istiyorum. Hikayemizin yazarı Shirley Jackson. Bu hikayede bir anne anaokuluna yeni başlayan oğlunun okulun ilk haftalarında yaşadıklarını anlatıyor. Hadi isterseniz beklenmedik sonla biten hikayemize başlayalım. Charles. Oğlum Laurie anaokuluna başladığı gün askılı pantolonunu çıkarıp kemerli kot pantolon giymeye başladı. O ilk sabah oğlumun kendisinden yaşça daha büyük komşu kızı ile evden uzaklaşmasını izlerken hayatımda yeni bir dönemin başladığını fark ettim. Benim sevimli kreş yumurcağım gitmiş, yerine köşeyi dönmeden önce durup bana el sallamayı dahi unutan uzun pantolonlu kabadayı bir oğlan gelmişti. Eve de aynı kabadayı tavırla geldi. Kapıyı çarpıp şapkasını yere fırlattı ve kimse yok mu diye bağırdı. Öğle yemeğinde babasıyla küstahça konuştu. Küçük kız kardeşinin sütünü döktü ve öğretmeninin biz boşuna bela okumuyoruz dediğini söyledi. Ses tonumun doğal olmasına dikkat ederek bugün okul nasıldı diye sordum. İyiydi dedi. Babası bir şey öğrendin mi diye sordu. Babasını soğuk bir bakışla süzdü ve hiçbir şey öğrenmedim dedi. Hiç mi bir şey öğrenmedin diye tekrar sordum. Yalnız öğretmen çocuğun birinin ensesine bir şaplak indirdi dedi. Tereyağı sürülmüş ekmeğini ağzına atıp yaramazlık yaptığı için diye ekledi. Kim bu çocuk, ne yaptı diye sordum. Lori biraz düşündü ve Charles dedi. Öğretmen ensesine vurdu ve onu bir köşede ayakta bekletti. Çok yaramaz bir çocuk, çok. Peki ne yaptı diye sordum. Ama Lori sandalyeden kayarak indi ve babası "Hey, buraya bak genç adam" demeye kalmadan bir kurabiye kapıp odadan çıktı. Ertesi gün Lori öğle yemeği için masaya oturur oturmaz "Charles bugün yine yaramazlık yaptı" dedi ve sırıtarak "Öğretmene vurdu" dedi. Aman Allah'ım, öyleyse yine ensesine şaplığı yemiştir dedim. Elbette dedi Lori ve babasına dönüp yukarı bak dedi. Babası başını kaldırıp ne var diye sordu. Baş parmağıma bak, seni gidi ahmak dedi ve deli gibi gülmeye başladı. Charles neden öğretmenine vurdu diye sordum hemen babasının öfkelenmesine engel olmak için.
Çünkü öğretmen onun kırmızı boya kalemiyle boyamasını istedi. O ise yeşille boyadı. Bu yüzden öğretmene vurdu. Öğretmen de ona vurdu ve bize onunla oynamamamızı söyledi. Ama hiç kimse öğretmeni dinlemedi. İlk haftanın 3. yani çarşamba günü Charles tahterevalli'nin bir ucunu küçük bir kızın kafasına çarpıp kanatmış. Öğretmen de teneffüste onun dışarıya çıkmasına izin vermemişti. Perşembe günü ise ayağını durmadan yere vurup gürültü yaptığı için hikaye okuma saatinde sınıfın bir köşesinde tek ayak üstünde durmak zorunda kalmıştı. Cuma günü tebeşirleri etrafa fırlattığı için tahtaya kalkma ayrıcalığından mahrum bırakılmıştı. Cumartesi günü eşime, sen de anaokulunun Lori için uygun olmadığını mı düşünüyorsun? Tüm bu verilen cezalar, kaba saba sözler ve şu Charles denen çocuk Lori'nin üzerinde kötü bir etki yapıyor gibi geliyor bana dedim. Eşim her şey yoluna girecek dedi beni rahatlatmaya çalışarak. Bu dünyada er ya da geç Charles gibilerle karşılaşmak kaçınılmaz diyerek ekledi. Pazartesi günü Lori eve biraz gecikmesine karşın yeni haberlerle geldi. Yokuşu çıkarken Charles diye bağırdı. Kapının önündeki ilk basamakta endişeyle bekliyordum. Yol boyunca Charles bugün yine yaramazlık yaptı diye bağırıp durdu. Beni duyabilecek kadar yaklaştığında tamam içeri gir, yemek hazır dedim. Charles ne yaptı biliyor musun diye defalarca sordu beni içeriye kadar takip ederek. Okulda öyle bir bağırdı ki birinci sınıflardan bir çocuğu öğretmenin onu susturması gerektiğini söylemesi için bizim sınıfa gönderdiler. Öğretmen de ceza olarak okuldan sonra onun eve gitmesine izin vermedi. Diğer bütün çocuklar da onu seyretmek için okulda kaldılar. Peki o ne yaptı diye sordum. Yere yapıştı dedi sandalyesine çıkmaya çalışırken. Charles bugün okuldan sonra eve gönderilmemiş ve bütün öğrenciler onunla birlikte okulda kalmışlar dedim eşime. Eşim Lori'ye şu Charles nasıl bir çocuk, soyadı ne diye sordu. Benden daha iri yarı, hiç galoş ve ceket giymez. Pazartesi akşamı ilk veli toplantısı yapıldı. Ama küçük kızımız soğuk algınlığına yakalandığı için toplantıya katılamadım. Salı günü Lori durup dururken öğretmenimizin bir arkadaşı bugün onu görmek için okula geldi dedi. Eşim ve ben aynı anda Charles'ın annesi mi diye sorduk. Hayır dedi Lori.
Bilemediğimiz için bizi küçümsercesine bayan değil bir erkek ve bize spor yaptırdı. Ayak baş parmağımıza değmemizi istedi. Sandalyesinden indi, dizlerini büküp yere oturmadan çömeldi ve ayak baş parmağına değip bakın işte böyle dedi. Yüzünde ciddi bir ifade ile tekrar sandalyesine oturdu, çatalını aldı ve ama Charles bu hareketi bile yapmadı diye ekledi. Pekala, bu hareketi Charles mı yapmak istemedi dedim içten bir ses tonu ile. Hayır, Charles öğretmenin arkadaşına öyle saygısızca davrandı ki o da bu hareketi yapmasına izin vermedi. Yine mi saygısızlık yaptı? Ona tekme attı. Öğretmenimizin arkadaşı Charles'a aynen benim yaptığım gibi ayak baş parmağına değmesini söyledi. Ama Charles ona tekme attı. Eşim, sence şu Charles'a ne yapacaklar diye sordu Lori'ye. Lori umursamaz bir şekilde omuz silkti ve bence okuldan atarlar dedi. Çarşamba ve perşembe her zamanki sıradan günlerdendi. Charles okuma saatinde gürültü yapmış, bir çocuğun karnına yumruk atıp onu ağlatmıştı. Cuma günü yine ders bitiminde eve gönderilmemiş ve diğer bütün öğrenciler de onunla birlikte okulda kalmışlardı. Anaokulunun 3. haftasında Charles ağzımıza sakız olmuştu. Bebeğimiz çok ağladığında Lori kamyonunu çamurla doldurup mutfağın ortasında gezdirdiğinde Charles oluyordu. Hatta eşim bile telefon kablosuna takılıp telefonla birlikte kül tabağını veya vazoyu masadan düşürdüğünde hemen Charles'a benzedin diyordu. Üçüncü ve dördüncü haftalarda Charles'ta bir iyileşme var gibiydi. Üçüncü haftanın perşembe günü Lori ciddi bir ifadeyle "Charles bugün öylesine usluydu ki öğretmen ona elma verdi" dedi. Ne dedim? Eşim de Charles'a mı diye kuşkulu bir ses tonu ile ekledi. Evet, Charles'a dedi Lori. Boya kalemlerini sınıfa dağıttı. Sonra kitapları topladı. Öğretmen de onu yardımcısı ilan etti. Nasıl oldu bu diye sordum şaşkınlık içerisinde. Öğretmene yardım etti. Hepsi bu dedi Lori omuz silkerek. Sanki bu çok sıradan bir şeymiş gibi. O gece eşime bu doğru olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi dedim. Eşim bekleyelim ve görelim dedi şüpheyle. Bizim bildiğimiz Charles ise mutlaka bir planı vardır. Ama galiba yanılıyordu. Çünkü Charles bir hafta boyunca her gün boya kalemlerini ve kitapları dağıtıp toplamakla öğretmene yardım etmişti. Ve hiç kimse ders bittikten sonra okulda kalmak zorunda bırakılmamıştı. Ertesi hafta yine veli toplantısı vardı.
Bir akşam eşime, ben toplantıya gidip Charles'ın annesiyle görüşeceğim dedim. Charles'a ne olduğunu sor, ben de merak ediyorum dedi eşim. Cuma günü her şey eski haline dönmüştü. Öğle yemeğinde Lori, bugün Charles ne yaptı biliyor musunuz diye sordu. Sesinde korku ile karışık bir hayranlık ifadesi vardı. Küçük bir kıza ayıp bir söz söyletti. Öğretmen kızın ağzına sabunlu su doldurdu. Charles da buna güldü. Ne söyletti diye sordu eşim boş bulunarak. Çok kötü bir söz, kulağına söyleyeyim. Lori sandalyeden inip babasının yanına gitti. Babası eğildi ve Lori ağzı kulaklarında babasının kulağına fısıldadı. Duyduğu söz karşısında gözleri fal taşı gibi açıldı babasının. Charles kıza bunu mu söyletti diye sordu şaşkınlıkla. Evet dedi Lori, hem de iki kez söyletti. Peki sonra ne oldu? Hiçbir şey. Charles o sırada bir şey olmamış gibi boya kalemlerini dağıtıyordu. Pazartesi sabahı Charles küçük kızı rahat bırakıp aynı sözü kendisi 3-4 kez söylemiş. Her seferinde ağzına sabunlu su doldurulmuştu. Tebeşirleri sınıfın her yanına fırlatmıştı. O akşam veli toplantısına giderken eşim benimle birlikte kapıya kadar geldi ve toplantıdan sonra Charles'ın annesini çay içmeye davet et. Ben de onu görmek istiyorum dedi. İnşallah toplantıya gelir. Gelir gelir. Charles'ın annesi olmadan bir veli toplantısı yapacaklarını sanmıyorum. Toplantıda huzursuzdum. Hangisinin Charles'ın sırrını sakladığına karar vermek için gözlerimi huzurlu ve şefkatli yüzlerin üzerinde tek tek gezdirdim. Hiçbirisi mutsuz görünmüyordu ve hiç kimse kalkıp çocuğunun davranışlarından özür dilemedi. Hiç kimse Charles'tan bahsetmedi. Toplantıdan sonra Lori'nin öğretmeni ve ben kalabalığın arasından birbirimize doğru dikkatlice ve gülümseyerek yürüdük. Sizinle tanışmayı uzun zamandır istiyordum. Ben Lori'nin annesiyim dedim. Lori ile hepimiz yakından ilgileniyoruz diye karşılık verdi öğretmeni. Lori anaokulunu çok seviyor. Sürekli okuldan bahsediyor dedim. İlk birkaç hafta biraz uyum sorunu yaşadı. Ama şimdi benim iyi bir yardımcım. Tabii arada ufak tefek sorunlar oluyor dedi Lori'nin öğretmeni. Ben de Lori genellikle çabuk uyum sağlar. Sanırım bu kez Charles'ın etkisiyle böyle oldu.
Charles mı dedi şaşırarak. Evet dedim gülerek. Charles sizi epey meşgul ediyor olmalı. Charles mı dedi tekrar. Ama bu okulda Charles adında bir öğrenci yok. Hikaye hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir, arzu ederseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yeni hikayelerden ve İngilizce videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.